Arkadaşlar bu şekilde bunun bir tane sekmanı var. Şu şekilde. Sekmanın ucu şu şekilde yukarıya gelecek şekilde takılı oluyor kapımızda normalde. Şuradaki iki ucu tornavida yardımıyla bastırarak bunu buradan çıkartmamız gerekiyor ki kapı oradan cam kolumuz, kaldırma kolumuz çıksın. Şimdi bunun sökümünü göstereceğim. Ben tekrar takıyorum bunu. Orijinal haline getiriyorum. Taktıktan sonra iki tane tornavidayı alıyorum. Daha sonra tornavidanın birini şu şekilde bastırarak diğer ucunu da oraya getirip sökmek için sekmanı ittirmemiz gerekiyor. Bu şekilde bastırıp çıkartabiliriz. Sekmanımız düştü. Bunu çıkarttık. Daha sonra şuradaki vidamızı alıyoruz. Şu şekilde. Bunu da söktükten sonra bunu öne doğru çektiriyoruz. Şu tarafa doğru. Çektikten sonra bunun 3 tane 4 tane ayağı var. Bu şekilde şu tırnaklarını geriye çektirip çıkartıyoruz. Daha sonra şuradaki sekmanımız var. Bunu elle de tornavida yardımıyla da sökebilirsiniz. Ben bunu elimle söküyorum. Söktükten sonra şuraya herhangi bir şekilde karga burnu veyahut da tornavida yardımıyla şuradaki demiri buradan ayırıyoruz. Bu işimiz de bitti. Daha sonra şuradaki vidalarımızı almamız gerekiyor. Şuradaki vidalarımızı söküyoruz. Arka iki kapı için de aynı işlem geçerlidir. Bu şekilde vida yerlerimizden söktük. Bu kapı da söküldü. Daha sonra burayı çıkartmak için buradan bu şekilde elimizi takıp buradaki klipsleri arttırıyoruz. Bu eski olduğu için elimle söküyorum. Normalde klips pensesi dediğimiz bu şekilde yardımıyla klipsleri tutup sökmemiz gerekiyor. Ama kapı döşemesi ipten olduğu için bu işlemi elle yapıyorum.
Döşemesini değiştireceğimiz için. Daha sonra söktükten sonra üst taraf deliği çıkartmak için şu şekilde kilit yerinin olduğu yerden yukarıya doğru kaldırıyoruz. O tarafa doğru. Bunu söktük. Klipslerimiz bunlar. Bu şekilde. Burayı naylonlu şu eskiyen yerleri varsa yeniliyoruz. Çünkü dışarıdan tuttuğumuz su buradan içeriden temas edip bu şekilde tahtamızın buralarını şişirme yapabiliyor.